Selamlar gençler, ben Sercan Hocanız. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yedinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Harika sorular hazırladım biliyor musunuz? Muhteşem oldu. Geçen senelerden zaten az çok takip ediyorsunuzdur. Benim yazılılar güzel olur bence. Ve çok yakın, benzer, böyle paralel sorular çıkar yazılınızda da. İzlediğinizde de güzel notlar alırsınız gençler. Umarım yine aynı şekilde olur. Umarım çok güzel notlar alırsınız. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın hem yazılıyı hem dinlemeyi hem konuşmayı hepsini bir arada vereceğim. Sonuna kadar izlerseniz her şeyle faydalanmış olacaksınız gençler. Şimdi biliyorsunuz birinci dönem birinci yazılıda ilk iki üniteden sorumlu olacaksınız ve ben ilk iki ünitenin konu anlatımını da kanalımda yapmıştım. İzleyenler biliyorlar, izlemeyenler arkadaşlar mutlaka yazılıdan önce gidip izleyin. Bakın büyük faydasını göreceksiniz. Şöyle özet halinde tekrar etmek amaçlı İngilizce yazılısında çalışıyormuş gibi bu videoyu izleyin. Arkasında gidin o iki videoyu, birinci ve ikinci ünitenin konu anlatımlarını izleyin. Emin olun böyle yüzde yüz hazır olmuş olacaksınız. En az seksen beş diyorum. En az seksen beş diyorum. Üstü size kalmış. Yorumlarda da bekliyorum ayrıca. Sınavdan sonra gelin. Var mıydı aynı sorular, yok muydu, kaça aldınız vesaire, bunları da yorumlara yazın. Gözüm hep yorumlarınızda olacak, haberiniz olsun. Son olarak bir de minnak bir ricam var gençler. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hatta hemen şimdi bence yapabilirsiniz. İlerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda unutursunuz diye. Şimdiden like atmaya basın. Sonra izlemeye devam edin gençler. Hepinize teşekkür ediyorum destekleri için. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Alright, yedinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı soruları dedik gençler. Önce yazılı sorularını vereceğim size. Daha sonra dinlemeden bahsedeceğiz. En sonunda da konuşma sorularından bahsedip videoyu kapatacağız. Umarım sıkılmadan sonuna kadar izleyebilirsiniz. Birinci sorumuz read the text and answer the questions demiş gençler. Bir parçamız var. Parçayı okuyacağız ve soruları cevaplayacağız. Burada kişisel özelliklerden, fiziksel özelliklerden, personality and appearance ile alakalı gençler güzel bir soru bence. Ne diyor? Hello, I'm Emily. I have three best friends. Üç en iyi arkadaşım var. Sarah, Ben ve Tom. Sarah is very helpful. She always helps her friends with their homework demiş. Helpful ne demekti gençler? Yardımseverdi değil mi? Sarah neymiş? Çok yardımseverdir. Her zaman ödevlerinde arkadaşlarına yardım eder diyor. Ben makes everyone laugh with his jokes. Ben şakalarıyla herkesi güldürüyor. Tom always tells the truth and never lies. Tom her zaman gerçeği söyler ve asla yalan söylemez. I love spending time with them. Onlarla vakit geçirmeyi seviyorum. We are good friends. Biz iyi arkadaşız demiş. Sorularda who is funny? Funny neydi? Komikti değil mi? Kim komikti gençler? Bakın Ben makes everyone laugh with his jokes diyordu. Ben şakalarıyla herkesi güldürüyor diyordu. Yani Ben komik biriymiş. O zaman buraya direkt Ben yazabilirsiniz. Ya da uzun uzun yazmak isterseniz de Ben is funny diye de yazabilirsiniz gençler. İkinci soru who is honest? Who is honest?
Dürüst değil mi? Honest neydi? Dürüst demekti. Kim dürüst? Dürüst nedir? Yalan söylemeyen değil mi? E bu da Tom'du değil mi? Tom always tells the truth and never lies. Tom her zaman gerçeği söyler ve hiç yalan söylemez diyordu. Yani burada cevabımız Tom olmalı. İkiye de Tom yazıyorum. Tom is honest diye de uzun uzun yazabilirsiniz bu arada gençler. Üçüncüsü who is supportive. Supportive neydi? Destekleyici, yardımsever, yardım eden, destek veren kişiydi değil mi? E bu da neyle eş anlamlıydı? Bunun eş anlamları vardı. Helpful değil mi? Bunlardan birisiydi. Backup vardı destek, desteklemek anlamında. E burada da bakın helpful diyor. Kimdi bu? Sarah. Sarah yardımseverdi. Arkadaşlarının ödevlerinde yardım ederdi. O halde üçe de Sarah diyoruz ve birinci sorumuzu halletmiş oluyoruz. Gayet kolay, bence çok rahat yapabileceğiniz tarzda bir soru. Ama mutlaka bu tarz bir soru gelecektir gençler. Bakın şuradakiler çünkü sizin kazanımlarınız ve senaryolarda bu kazanım bütün senaryolarda var. Yani bununla alakalı e, kesinlikle en az bir tane soru gelecek. Ama en az bir tane. İkinci sorumuza geldik gençler. Read the text and write their names demiş. Burada bakın parçalar var. Bu parçaları okuyacağız. Aşağıda da fotoğraflar var. Fotoğrafların üstüne bunlar kimse onların isimlerini yazacağız yukarıya. Jack ile başlayalım. Jack is a tall man with short black hair and brown eyes demiş. Jack kısa siyah saçları ve kahverengi gözleriyle uzun bir adamdır diyor gençler. Şimdi baktığımızda kısa siyah saç, kahverengi göz ve uzun. O da kim? Bakın şurada üçüncü kişi olabilir mi? Olabilir değil mi? Bence olabilir. Ben üçe Jack diye yazıyorum gençler. İkincisi Lily is a short and slim girl. Lily kısa ve zayıf bir kızdır. She has long straight blonde hair and green eyes demiş gençler. Bakın nasıl saçları varmış. Uzun düz sarı saçları varmış. Uzun düz sarı saçlar nerede? Bakın şu beşinci fotoğrafta vardı ama o halde ben beşe de Lily'yi yazıyorum. üçe bakalım. Tom is of medium height and a little overweight demiş gençler. Tom of medium height orta boylu ve biraz da kilolu gençler. Aşırı kilolu. He has curly brown hair and wears glasses demiş. Nasıl saçları varmış? Bakın curly, kıvırcık kahverengi saçları varmış ve gözlük takıyormuş. O da kim? Bakın şu birinci fotoğraftaki. Buna da Tom diyoruz. Devamında Anna is a beautiful young woman. Anna güzel genç bir kadın. She has wavy red hair and blue eyes demiş gençler. Bakın wavy dalgalıydı. Dalgalı kızıl kırmızı saçları var ve mavi gözleri var diyor. E o da bakın tam ikideki kadını tarif ediyor aslında. ikiye de Anna'yı yazdık. Son olarak Smith is an old man with gray hair and a mustache demiş. Gri saçları ve bıyığıyla yaşlı bir adamdır. He is kind and helpful to everyone. Herkese iyi ve yardımseverdir demiş gençler. O da tabii ki şu dördüncü fotoğraftakini bahsetmiş. Buraya da Smith diye yazıyoruz ve ikinci sorumuzu da kolaylıkla halletmiş oluyoruz.
Yani siz de birinci üniteyle alakalı özellikle eminim bir soru kişisel özelliklerinizle, bir soru da fiziksel özelliklerinizle alakalı bakın şu tarzlarda soru mutlaka gelecektir gençler. Yani aynısı olur mu olmaz mı? Tabii ki ben bunu bilemem. Öğretmeniniz biliyor bunu. Ama aynısı olmasa bile çok benzer sorular çıkacaktır mutlaka. Üçüncü sorumuza geldik. Komparatifler var gençler burada. Komparatifler neydi? Kısaca özetlersek sıfatların sonuna er takısı getiriyorduk. Ya da ikiden fazla, iki ya da ikiden fazla sıfatlar varsa da önüne more getiriyorduk. Ee, ve şu şundan daha şöyledir, böyledir diye yapıyorduk. Şimdi soruları çözeceğiz zaten, beraber bunun üzerinden gideceğiz gençler. Bununla alakalı, yani komparatiflerle alakalı da karşılaştırmalarla alakalı ve kazanımınız var gençler. Bakın şuradakiler kazanımlar. O yüzden çıkma potansiyeli yüksek bir konu. Burada hemen bakalım. Bakın parantez içindekileri ne yapacağız? Biz komparatif hallerini yazacağız. Aslında çok kolay. Birincisinde the book is blah blah than that one demiş. Interesting demiş. Bakın interesting zaten ben konu anlatımında da söylemiştim. Eğer iki ya da ikiden fazla olmasından emin değilseniz bile böyle özellikle ing takısı varsa sıfatların sonunda gençler, ing yani. Eğer bu varsa kesinlikle more alır. Hiçbir zaman er takısı almaz. Bu da yine bir ipucu olarak aklınızda kalsın. E o halde interesting ne olacak? Önüne more alması lazım. More interesting diye yazmamız lazım. Gayet kolay bir soru bence. İkincisi big arkadaşlar. Big'de ne yapıyorduk? Biz bakın sessiz sesli sessizle bitiyorsa biz ne yapardık? Er takısı getirmeden önce şu son harfi iki kere yazar, sonra er takısı getirirdik. O halde buna da bigger diyoruz. G'yi iki kere yazıyoruz gençler. Üçüncüsü bakın cold var. Cold tek heceli bir e, sıfat gençler. O yüzden sadece er takısı alacak. Colder diye yazmam yeterli olacaktır. Ve son olarak beautiful var. Beautiful, bakın beautiful. Burada en az üç tane hecemiz var. Yani uzun. O yüzden önüne more gelmesi lazım. Buna da more beautiful diye yazmamız gerekiyor gençler. Böylelikle üçüncüsünü de çok rahat bir şekilde halletmiş oluyoruz. Dördüncü sorumuza geldik gençler. Yine komparatiflerle alakalı bir soru. Bu da bu tarz bir soru da mutlaka çıkabilir. Yani yukarıdaki bir tık daha basitti. Bu bir tık daha bir öncekine göre, yani üçüncü soruya göre bir tık daha zorlayıcı. Belki öğretmeniniz böyle bir soruyla da zorlayabilir sizi ya da ikisini aynı anda da sorabilir. Çünkü kazanım var. Kazanıma uyması gerekiyorsa sorar. Burada Tom ve Lisa karşılaştırılmış gençler. Bakın age neydi? Yaş demekti. Height yükseklik, boy yani. Weight kilo demekti gençler. Kilosuyla alakalıydı. Talkative konuşkanlıkla alakalı. Lazy de tembellikle alakalıydı. Buna göre bakın parantez içinde sıfatlarımız verilmiş. Biz ne yapacağız? Tabloya göre karşılaştırıp kim kimden daha üstünse onu yazacağız. Örneğin bakın young demiş birincisinde. Young ne demek? Genç demek değil mi? Yani yaş olarak daha genç olan. E burada baktığımda, yaşa baktığımda bakın Tom on dört, Lisa on altı yaşında. Kim daha genç? Tom. E o halde gelin beraber cümlemizi yapalım. Tom is younger than Lisa diyoruz gençler. Bitti bu kadar. Bakın young sıfatımıza ne yaptık? Er takısı getirdik ve araya da than koyduk. Cümlemizi çok kolay bir şekilde yaptık. İkinci sıfatımız tall. Tall ne demek? Uzun demek. Yani uzunlukta o zaman ben neye bakacağım? Height'a bakacağım. E, Tom'a bakıyorum yüz seksen santim. Lisa'ya bakıyorum yüz altmış beş santim. Kim daha uzun? Tom daha uzun. O halde nasıl diyeceğiz? Tom is taller than Lisa diye yazıyorum gençler. ikiyi de hallediyoruz. üçe baktık. Slim var. Slim ne demekti? Zayıf demekti. Bu, bu sefer ne yapacağım? Weight, kiloya bakacağım. E, Tom yetmiş beş kiloymuş. Lisa altmış kiloymuş. Kim daha zayıf? Lisa daha zayıf, değil mi? O halde ne diyoruz? Lisa is slimmer than Tom diyoruz gençler. Bitti bu kadar. Bakın slim'de de sessiz, sesli, sessizle bittiği için M'yi iki kere yazdım. Yazarken az çok buna da dikkat edin. Daha sonra talkative var gençler. Talkative konuşkan. E baktığımda talkative'de bakın Tom'da üç tane var tik. Lisa'da ise bir tane var. Kim daha talkative'miş? Yani konuşkanmış? Tom. E, talkative'de uzun bir hece. O yüzden önüne more gelmesi lazım gençler. O yüzden ne diyoruz? Tom is more talkative than Lisa diye yazıyoruz. Son olarak lazy var. Lazy de tembel demekti. Bakın kim daha tembelmiş? Tom'da bir tane tik var. Lisa'da iki tane tik var. Yani Lisa daha tembelmiş. Burada da ne diyeceğiz o zaman? Lisa is lazier than kimden? Tom dedik gençler. Burada neye dikkat ediyoruz? Bakın lazy Y harfiyle bitmiş ve önünde sessiz bir harf var. Bu durumda R takısı getirirken ne yapıyorduk? Y'yi düşürüp E R yazıyorduk. Burada da gençler aynı o şekilde yaptık. Lisa is lazier than Tom diye yazdık ve dördüncü sorumuzu da rahatlıkla halletmiş olduk. Beşinci sorumuza geldik gençler. Bir reading parçası. Burada Kerem Aktürkoğlu ile alakalı bir parçamız var. Parçayı okuyacağız ve soruları cevaplayacağız. Kerem Aktürkoğlu bir Fenerbahçeli olarak kendisini severiz. He plays for Fenerbahçe and Nation, Turkish National Team. Fenerbahçe ve Türk milli takımı için oynuyor. He was born in İzmit but he lives in Istanbul now. İzmit'te doğdu ama şu an İstanbul'da yaşıyor. Every morning, her sabah he wakes up early and goes running before breakfast. Erkenden kalkar ve kahvaltıdan önce koşuya gider. After that, daha sonra, bundan sonra yani, he has a healthy meal and goes to training center. Sağlıklı yiyecekler yer, daha sonra da ne yapar gençler? Antrenman sahasına gider. He usually trains for five hours because he wants to stay fit and improve his skills. Genelde beş saat çalışır, antrenman yaparmış. Çünkü fit kalmak ve yeteneklerini geliştirmek istiyormuş. In the evenings, akşamları Kerem likes spending time with his teammates or family. Akşamları Kerem takım arkadaşlarıyla ya da ailesiyle vakit geçirmeyi seviyormuş. Sometimes they have dinner together or play video games to relax. Bazen birlikte akşam yemeği yerler ya da rahatlamak için video oyunu oynarlar.
He always goes to bed before midnight. O her zaman gece yarısından, yani gece on ikiden önce uyumaya gider. Because he wants to start the next day full of energy. Çünkü bir sonraki günü enerji dolu geçirmek istiyormuş, başlamak istiyormuş bir sonraki güne gençler. Buna göre where does Kerem live now? Kerem şu anda nerede yaşıyor? Bakın now diyor. Şu an nerede yaşıyor? İzmit'te doğmuştu ama he lives in Istanbul now diyordu. Bakın bu cümlenin aynısını yazacağız. Ne diyoruz? He lives in Istanbul now diye yazdık gençler. Birinci soru böyle. İkincisi, what does Kerem do before breakfast demiş. Bakın before önce demekte. Kahvaltıdan önce Kerem ne yapıyor? Kahvaltıdan önce ne yapıyordu gençler? Bakın şurada söylüyordu. He wakes up and goes running before breakfast. Kahvaltıdan önce koşuya gidiyormuş. O zaman he goes running diye kısa bir şekilde yazabilirsiniz. Devamında before breakfast'ı da bunun devamını isterseniz yazabilirsiniz gençler. Ceyhan'da why does he train for long hours? Neden uzun saatlerce antrenman yapıyor diyor. Onun da bakın cevabını şurada söylüyordu. He usually trains for five hours because, çünkü he wants to stay fit and improve his skills. Bakın aynı cümleyi yazacaksınız gençler. Because he wants to stay fit and improve his skills diye yazıyoruz gençler ve böylelikle bunu da üçüncü soruyu C bölümünde hallediyoruz. D'deyiz. Who does Kerem spend time with in the evenings demiş. Akşamları Kerem kimlerle vakit geçiriyor? Bakın onu da şurada söylüyordu. He likes spending time with his teammates or family. Buna da he spends time with his teammates or ya da family diye yazdık gençler ve bu kısmı da halletmiş olduk. beş soruyu da hallettik. Umarım beşte beş sizler de gidiyorsunuzdur. altıya geldik gençler. Yine sporlarla alakalı bir yazımız var. Bu yazıyı okuyacağız ve daha sonra da sorularımızı çözeceğiz. Burada basketbolla alakalı diyor ki basketball is one of the most popular team sports in the world. Basketbol dünyadaki en popüler takım sporlarından birisidir. It is played by two teams. İki takımla oynanır and there are five players in each team. Ve her takımda beş tane oyuncu vardır. The aim of the game is to score points by throwing the ball into the basket. Oyunun amacı topu baskete atarak puan kazanmaktır. Players can use their hands to pass, bounce and shoot the ball. Oyuncular pas vermek için, sektirmek için ya da topu atmak için ellerini kullanırlar. A basketball match usually lasts forty minutes and the team with more points wins the game. Bir basketbol maçı genelde kırk dakika sürermiş ve fazla puan alan oyunu kazanırmış gençler. Ona göre what kind of sport is it demiş. Ne tür bir spordur basketbol? Ne tür bir spor? Bir takım sporu değil mi? O zaman buna diyeceğiz ki it is a team sport. Bu kadar gençler, it's a team sport diyorsunuz. İkincisi, how many players are there in each team? Each dediği her demek. Her bir takımda kaç tane oyuncu var diyor gençler. Kaç oyuncu vardı bakın. Five players in each team diyordu. There are five players. Aynı cümleyi buraya yazacağız. There are five players in each team diye yazıyorsunuz gençler. C'de de can players use their feet in basketball demiş gençler. Feet ayaklar demek gençler. Oyuncular ayaklarını basketbolda kullanabilirler mi diyor. Kullanamazlar değil mi? Sadece ellerini kullanabilirlerdi. Burada bakın can ile sorduğu için kısa bir şekilde cevap verebiliriz gençler. No, they can't diye kısa bir şekilde cevap verirsiniz. Uzun uzun cevap vermek isterseniz de no, they can't use their feet in basketball diye uzun uzun da tabii cevap verebilirsiniz. Ama bu cevap sizlere yeterli olur. Tam puan kazandırır. Altıncı sorumuza geldik gençler. Answer the questions about your daily routine by using frequency adverbs. Always, usually, sometimes, never. Bu sıklık zarfları var diye bu sıklık zarflarını kullanarak bu soruları kendinize göre günlük rutinlerinizle alakalı cevaplayacaksınız gençler. Yani kendinize göre cevaplayacaksınız. Mesela A'da demiş ki how often do you brush your teeth? Ne sıklıkla dişlerini fırçalarsın? Burada ne diyeceksin? I brush my teeth. Günde iki kere diyelim örneğin. Nasıl diyorduk? Twice a day diye söylüyorsunuz. Daha sonra what time do you usually get up? Genelde saat kaçta uyanırsın diyor. Burada saati yazacaksınız gençler. I usually, eğer sıklık zarfı ile sormuşsa sıklık zarfını da mutlaka yazın bu arada. I usually get up at örneğin half past seven diyelim. Neydi half past seven? Şuraya da şeyini yazalım. yedi otuz. İkisini de yazabilirsiniz. yedi otuz yazarsanız yalnız A M diye yanına da yazmayı unutmayın. What do you do after school? Okuldan sonra ne yapıyorsun? Burada da örneğin arkadaşlarımla video oyunu oynuyorum diyebilirsin. I play video games with my friends diye söyleyebilirsiniz gençler. What time do you go to bed? Uyumaya saat kaçta gidersin diyor. Bakın yine saat soruyor. Burada saat on birde uyumaya giderim diyebilirsin gençler. I go to bed at eleven o'clock diye söyleyebilirsiniz örneğin. Yani saat, e, kaç oluyor? on bir P M diye söylüyoruz. Burada ikisinden birini yazabilirsiniz saat yerine. Son olarak how often do you do a sport? Ne sıklıkla bir spor yaparsın diyor gençler. Var mı bu arada aranızda spor yapan? Varsa ne kadar sıklıkla yaz-, yazabilirsiniz? Mesela örneğin günde ha-, ya da haftada üç gün yapıyorsanız ne diyebilirsiniz? I do sport three days a week diye yazabilirsiniz örneğin. Haftada üç gün, three days'i yanlış yazdım bu arada. Şöyle olacak. Three days a week diye yazıyoruz. Evet gençler, geldik dinleme kısmına. Yazılı kısmını hallettik. Umarım sizler de benimle beraber çözerken zorlanmamış, rahatlıkla yapmışsınızdır. Şimdi dinleme kısmındayız. Dinleme kısmında burada size dinletemiyorum. Ee, o yüzden de tutturma şeyim çok az ama umarım tutar. Geçen senelerde tutturmuştuk dinlemeleri. Umarım bu sene de tutturabiliriz. Burada biliyorsunuz genelde ilk sorumuz boşluk doldurma olur. İkinci soruda tekrar dinleyin, işte şu şu soruları yapın der. Önemli olan bizim için boşluk doldurma. Çünkü ikinci soruda okuyarak da yapabilirsiniz. O yüzden boşlukları kaçırmamaya çalışın gençler. Burada Kemal, Mustafa, Kerry ve Ayşe hakkında konuşmalar var. Ee, birinci boşluğumuzun slim olması lazım. İkinci boşluk plump. Üçüncü boşluğumuz old. Dördüncü boşluğumuz long. Beşinci boşluğumuzun da tall olması gerekiyor gençler. Umarım sizler de aynısı çıkar, böyle rahatlıkla yaparsınız ama, e, unutmayın, boşluklarda genelde sizden ya kişisel özellikler ya da fiziksel özelliklerle alakalı kelimeler boş bırakılıp onları özellikle parçada bulmanız istenebilir. Aklınızda olsun. İkinci kısımda ise listen to the text again diyor. Bakın tekrar dinleyin diyor. Then tick five phrases you hear. Daha sonra duyduğun beş tane kelimeye tik koy. Kelime ya da kelime grubuna tik koy demiş gençler. Dediğim gibi diyelim dinlediniz ama birkaç tanesini kaçırdınız ya da hiç anlamadınız. Ne yapabilirsiniz? Gelip yukarıda bakın aynı parça tekrar dinleyin dediği için aynı parça. E bunu okuyarak da burada hangi kelimeler geçiyorsa onlara tik koyabilirsiniz. Bunlar tabii ki plump, hazel eyes, shy, outgoing ve hanging out with friends olması lazım gençler. Appearance bakın kişisel görünümlerde bunlar. Personality'de bu ikisi varmış. Hobbies'lerde de hanging out with friends varmış. Bunlara tik koyacaksınız. Umarım aynısı çıkar. Hiçbir şekilde kaçırmaz. Tam puanınızı alırsınız. Ve son bölümümüze geldik gençler. Speaking yani konuşma bölümü. Nasıl, zorlanıyor musunuz speaking'de? Artık alışmışsınızdır herhalde geçen senelerden. Az çok alıştığınız yapabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi konuşmada zaten öğretmenleriniz konuları ya da soruları sizlere önceden veriyordur hazırlanın diye. Neler çıkabilir biz bunlara bakacağız. Öncelikle şu kesin çıkar arkadaşlar. Introduce yourself in details. Kendini detaylıca bir tanıt. İşte fiziksel özelliklerin, kişisel özelliklerin, neyi seversin, neyi sevmezsin, kimsin, necisin, bunları anlatacaksın. Önce elbette isminle başlayacaksın. I am Sercan.
I am sixteen years old. İşte on altı yaşındayımı söyledin. Daha sonra fiziksel olarak kendinden bahsedebilirsin. Örneğin orta boyluyum vesaire diye. I am of medium height. Daha sonra I have short black hairs and brown eyes. Kısa siyah saçların ve kahverengi gözlerin olduğunu söyledin. Daha sonra ne söylüyorsun gençler? Artık personality, kişiliğe geçebilirsin. Diyebilirsin ki örneğin I am a generous and honest person. Cömert ve dürüst bir kişiyim. Burada kendini biraz övebilirsin. Daha sonra sevip sevmediğin şeylerden de bahsedebilirsin. Örneğin I like playing video games. I like hanging out with my friends. I like going camping diyebilirsin. Daha sonra sevmediğin bir şey varsa onu da söyleyebilirsin. Örneğin I dislike ya da I don't like playing chess ya da I don't like drawing pictures diye söyleyebilirsin. Bu şekilde kısaca kendini tanıtacaksın. Introduce one of your family members in details. Bu sefer de burada ne olacak gençler? Bir tane aile üyeni seçeceksin, onu tanıtacaksın. Yani kendini tanıttığın gibi ailenden baban olur, annen olur, işte kız kardeş, erkek kardeş olur, fark etmez. Onları tanıtacaksın. Örneğin anneni tanıtacaksan annene şunu diyebilirsin. She is tall and slim. Uzun ve zayıftır. Ya da she has long straight blonde hair diyebilirsin. Artık annenin nasıl olduğunu bilmiyorum ama tanıtacaksın yani. Yani işte hazel eyes diyebilirsin. Daha sonra e, ne diyebilirsin? She is very supportive and helpful. Destekleyici, yardımsever diyebilirsin. She always helps us whenever we need help diye devamında da bu helpful'la supportive'le alakalı destek bir cümle yazabilirsin. Daha sonra hobilerini yazabilirsin. She likes işte knitting ya da she likes going camping, she likes singing songs, she likes listening to music, she likes reading book diye burada neyse artık hobilerini söyleyebilirsin. Daha sonra compare your family members or friends according to their age, height, weight, appearance, et cetera demiş gençler. Burada aile üyelerini karşılaştıra, kar-, karşılaştıracaksın. Yine anne baba ya da kardeşleri karşılaştırabilirsin. Örneğin yaşta diyelim baban daha yaşlıysa my father is older than my mother. Daha sonra height, yükseklikte belki e, annen uzundur da baban uzundur artık bilmiyorum ama anneyi diyelim örneğin. Annen uzunsa ne diyeceksin? My mother is taller than my father. Daha sonra weight, kiloda baban daha kiloludur diyelim örneğin burada. My father is plumber than my mother. Appearance, burada görünüş var. Görünüşte de gençler yine ne söyleyebilirsin? Herhangi bir karşılaştırma yapabilirsin yani fiziksel o kelimelerle alakalı. Ee, örneğin işte slimmer ya da taller ya da shorter. Örneğin diyebilirsin ki my mother is shorter than my father diye burada bir karşılaştırma yapacaksın. Compare two cities in Türkiye demiş. Türkiye'de iki şehri karşılaştırın demiş gençler. Burada yine iki tane şehir seç. Mesela nere, nere olsun? Ankara ile Karaman örnek veriyorum. Burada ne diyeceksin? Ankara is more crowded than Karaman. Karaman is quieter than Ankara. Ankara'dan daha sessizdir vesaire diye bu tarz cümleler, yani karşılaştırma yapacaksın. Talk about your routines, daily activities by using frequency adverbs and giving explanations and reasons demiş gençler.
Burada da günlük aktivitelerinden bahsedeceksin ve frequency adverbs yani sıklık zarflarını da kullanacaksın. Örneğin I usually get up at half past seven. I have breakfast at eight. I always go to school at quarter past eight. sekiz çeyrekte okula giderim. My classes always start at half past eight. sekiz buçukta başlar. İşte after school I usually play online games with my friends diye söylüyorsun. Ne yapıyorsun? Böyle günlük rutinlerini söylüyorsun. Daha sonra işte hafta sonları işte ara sıra büyük ailemi ziyaret ediyorum diyebilirsin. Orada sometimes'ı kullanabilirsin. Örneğin I sometimes visit my grandparents at weekends diyebilirsin gençler. Daha sonra spora gidiyorsan sporunu söyleyebilirsin. I do sports four days a week. Haftanın dört günde spor yaparım diyebilirsin. Daha sonra işte evden bahsedebilirsin. We always have dinner with my family at seven o'clock, seven P M diye söyleyebilirsin gençler. En sonunda da I usually go to bed at eleven P M. Genelde on birde de uyumaya giderim diye söyleyeceksin. Bu şekilde ne yaptın? Günlük rutininden bahsetmiş oldun ve speaking'den de yüzünü almış oldun. Evet gençler, yazılımımızın sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Umarım aklınızda herhangi bir soru kalmamıştır. Ama kaldıysa aklınızda bir isteğiniz, bir sorunuz varsa elbette aşağıda yorumlara yazabilirsiniz gençler. Gözüm yorumlarda. Umarım herkesinkini kaçırmam, okurum, cevap verebilirim gençler. Dediğim gibi bu yazılı soruları kendi yazınızla çok paralel veya aynı bile olabilir gençler. O yüzden umarım faydasını görürsünüz. İlk iki üniteyi mutlaka izleyip tekrar etmenizi tavsiye ederim. Ve ayrıca ne demiştik? Like atmayı unutmayın demiştik. Belki unutmuşsunuzdur. Lütfen like atmayı ve hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden güzel destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sınavda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bye.